Tabii ki.
Şunu sormak isterim. SARS'ın planının erken bitmesi, mutasyona uğradığı iddialarıyla yavaşlatılması, buna rağmen koronanın işte bir yıla yayılan bir oranda ki ortaya çıktığından daha erken olduğuna dair iddialar var, dünyayı sardığına dair iddialar var ama koronanın hikayesinin uzun sürmesinin amacı ne olabilir? Plan daha mı büyüktü?
Çünkü
Zamanlama bugün mü gerekiyordu?
tabii ki öncelikle küresel ölçekli bir plan yapabilmeniz için küresel yapının içindeki oyuncuları buna razı etmeniz lazım. Onların önlerine getirdiğiniz planlar, programlar, strateji belgelerinin içerisindeki yapılandırılmış mekanizmalar tam ve eksiksiz olmalı. En azından eksiksize yakın bir derecede, mükemmele yakın bir derecede olması lazım. Onun için de işte 20 yıllık bir zaman geçmesi gerekiyordu. Dünyadaki bütün kurumların buna hazırlanabilmesi için. İşte bunu test ettiler. Yani 2002 yılında bir test vardı. 2005 yılında yine bir test oldu. Adına kuş gribi dendi. Ondan önce bir deli dana hastalığı vardı, şap hastalığı vardı. Hatırlayınız, o da büyütüldü. Yine büyükbaş şarbon vardı.
Bir ara şarbon vardı.
O da oldukça büyütüldü yine. Dünya kamuoyuna bu şekilde küresel basın tarafından servis edildi. Ama bunların hiçbirisi bu derece bir paniği yaratmadı. 2009'a geldiğimizde daha büyük bir panik ortaya çıktı. Öyle değil mi? Domuz gribi paniği ortaya çıktı. Dünyada bir ekonomik kriz vardı. Ve bu dünyadaki büyük ekonomik krizin tam ortasına yine bomba gibi düşen bir domuz gribi paniği vardı. Ve domuz gribinde ne söylendi? Yine 1918 pandemisi gündeme getirildi. Kuş gribinden ve hatta SARS'tan çok daha büyük panik oluştu. Hatırlayınız, o dönemin haber bültenlerini açacak olursanız işte büyüdü, her tarafı sardı. O yüzden de aşılar hemen ortaya çıktı, değil mi? 7-8 aylık süreç içerisinde domuz gribine karşı inaktif aşılar ortaya çıkarıldı. Bugün olduğu gibi, bugün tabii biraz daha değişik mRNA aşıları da var. O zaman bu aşıların etkili olduğu söylendi ve ilk olarak sağlık çalışanlarına yapıldı. Ve sonradan ortaya çıktığı Avrupa Birliği bununla ilgili bir soruşturma komitesi oluşturdu. Bu büyük paniğin nedeni ne diye sordular kimi milletvekilleri. Çünkü o plana henüz dünyadaki bütün ülkeleri dahil edebilmiş değillerdi 2009 itibariyle. O yüzden de soruşturma komitesi kuruldu Avrupa Birliği içerisinde Dr. Wolfgang Wodarg öncülüğünde ve sonra da bu soruşturma komitesi Dünya Sağlık Örgütü'nün dünyayı yanlış bir alarma soktuğu sonucuna vardı. Ve bununla ilgili soruşturma komitesi raporunu hazırladı. Dünya Sağlık Örgütü'nü burada suçlu buldu. Daha doğrusu çok ciddi yanlış bir değerlendirme yaptığı, yanlış alarm ve panik verdiği 5 seviyeli paniğin gerçekte sadece birinci seviyesinde olduğu ortaya çıktı. 5. seviyesinde bir panik olmadığı ortaya çıktı. O bakımdan da Dünya Sağlık Örgütü o dönem eleştirildi. Bu eleştiri bir ay kadar sürdü.
Büyük ilaç tekelleriyle ve aşı tekelleriyle Dünya Sağlık Örgütü'nün Danışmanlar Kurulu'nun ilişkileri ortaya çıkarıldı. Fakat kamuoyuna ne yazık ki küresel basın tarafından bunlar yeterince yansıtılmadığı için ve o dönemde ekonomik bir buhran dünyayı sardığı için bu haberler unutuldu ve hızlıca gitti. Doğal olarak hafızalar içerisinde yer almadı. Şimdi de 2019 yılına geldiğimizde hazırlıklar tamamlandı. Dünya Bankası da dahil olmak üzere, Uluslararası Para Fonu da dahil olmak üzere, Dünya Sağlık Örgütü buna çok iyi biçimde, hatta ülkeler çok iyi biçimde hazırlandı. Bunun hazırlıkları aslında 2015 yılında bir iklim anlaşmasıyla taçlandırıldı. Paris İklim Anlaşması aslında bu salgının bu kadar büyük hale getirilmesinin uvertürüydü. İşaret fişeğiydi. 180'in üzerindeki ülke buna imza attılar, bu iklim anlaşmasına. Yalnız iklim anlaşmasını toplumlara tam olarak kabul ettirebilmeniz için hükümetlere kabul ettirebildiniz. Anlaşmaya imza atabildiler. Ama bunu kabul ettirebilmek için görünmez düşmanın dünyayı tamamen sarması gerekiyordu. Ondan sonra da karbonun daha büyük bir kötülük olduğunu insanlığa daha fazla kabul ettirebilecektiniz. Yani Zygmunt Bauman ve Frank Furedi gibi sosyologlar ve araştırmacıların akışkan korku tezinde de olduğu gibi onlar 2001 çarpışmasını çok iyi çalışmışlardı tezlerinde. Orada da gösterdikleri gibi korkuyu daha da görünmez elemanlar üzerinde insanlığı şekillendirmek için kullanabilirdiniz. Ve işte küresel yapılar bu korkuyu virüsle daha iyi bir biçimde kullanabilirlerdi ve kademeli olarak dünya ekonomik sisteminin, iktisadi sisteminin çöküşünü sağlayarak karbon vergisi ve karbon yapılandırmasını dünya toplumlarına kabul ettirebilirlerdi. Bununla ilgili kanıtlarımız arasında 2011 yılında Dünya Ekonomik Forumu'nun yapıldığı noktada Reuters'a düşen haberi verebiliriz. O haberde Dünya Ekonomik Forumu'nun başkanı şunu söylüyordu. Dünyamız 2008-2009 ekonomik bunalımından kurtulmak istiyorsa yeni ekonomik düzende 103 trilyon dolarlık bir stimulus, bir yeniden başlangıç paketine ihtiyacımız var. Tamam. 103 trilyon dolara ihtiyacımız var. 103 trilyon doları geçtiğimiz 3 ekonomik endüstri devrimiyle gerçekleştiremeyiz. 4. ekonomik devrime ihtiyacımız var. Endüstriyel devrime ihtiyacımız var. Tam o sırada da Almanya'da 4. endüstriyel devrim açıklandı.
Almanya Başbakanı Merkel aracılığıyla da dördüncü endüstriyel devrimin ilk fazı başlatılmış oldu. Ve şu ana kadar da nesnelerin internetiyle, ondan sonra yeni dijital yapılandırmalarla beraber dördüncü endüstriyel devrimin içerisine girmekteyiz. Burada daha fazla makinalarla entegrasyon var. İşte ama bunu yapabilmek için, dördüncü endüstri devrimini gerçekleştirebilmek için son 300 yılda oluşturulmuş olan karbon bazlı ekonomilerin ortadan kaldırılması lazım. Kademeli olarak ortadan kaldırılması lazım. İşte bunu da en iyi bir biçimde insanları tüketimden çekerek, ekonomik alanlardan çekerek yapabilirsiniz. Bunu da yapabilmeniz için görünmez bir düşmana ihtiyacınız var. İnsanları iliklerine kadar korkutabileceğiniz görünmez düşmanın devreye girmesi lazım. Bunun PCR testleriyle ve diğer bir takım yapılandırıcılarla beraber korku dozunun çok iyi biçimde ayarlanması lazım. Uluslararası ilaç tekellerinin bunun içerisinde olmaları lazım. Çünkü çok büyük karlar var bu işin içerisinde aynı zamanda belirli sektörler çökerken, yani küçük ve orta boy işletmeler çökertilirken ve hükümetlerin maliyeleri çökertilirken daha büyük çok uluslu tekeller devreye girebilir. Alibaba'lar, Amazon'lar, öyle değil mi? eBay'ler ve diğerleri gibi devreye girer. Google'lar, Facebook'lar, onların bir takım yapılandırmaları devreye girer. Online alışveriş sistemleri. Böylece insanlar evlerinde oturulurken ve uyutulmuşken, uyuşturulmuşken virüs korkusuyla yeni endüstriyel devrimin sac ayakları adım adım sonraki 5 ila 10 yıl içerisinde 2030 yılına kadar kurulabilir. İşte esas plan küresel anlamıyla düşünüş bunu gerektiriyordu. Dediğimiz gibi 2015 Paris İklim Anlaşması'yla pek, pek çok ülke bunu kabul etti. Paris İklim Anlaşması'nı aslında yazan Barack Obama'ydı. Barack Obama'nın kendisi avukattı ve başkan olmadan önce bunun ön planlarını yazmıştı kendisi, oluşturmuştu. Yeni Yeşil Devrim adıyla ve yine karbon vergisi adıyla bunlar yapılandırılmıştı. Bu dünyanın tek bir yapıdan ve tek bir merkezi sistemle yönetilmesinin önemli bir sac ayağıdır. İşte o yüzden de Barack Obama 2008 yılında o koltuğa oturmuştur. Sonraki iki seçim boyunca da, koltukta olduğu iki dönem boyunca da bunu çok iyi biçimde yapılandırmıştır. Bunu elbette ki Clinton'lar da, oğul Bush'lar da yapmaya çalışmışlardır ama o dönemde neden başarılı olamadılar? Çünkü diğer karbona dayalı olan endüstriler buna karşı çıktılar. Onları tam olarak ikna edemediler.
Şimdi geçtiğimiz 10-15 yıllık süreç içerisinde bunlar ikna edildi. Dünyadaki diğer uluslar ikna edildi. Neden ikna edilebildi bu uluslar? Çünkü daha fazla borca batırıldılar. Tamam. İkna edebilmeniz için dünya toplumlarının, evet, mahkum edildiler.
Mahkum edildi.
O yüzden de hepsi adım adım bunu kabul etmek mecburiyetinde kaldılar. 2008-9 yılındaki bunalım, o bankacılık krizi de zaten yapılandırılmış bir krizdi. Ortaya çıkarılmış bir krizdi. 2020'ye gelinceye kadar bu sistemi kademeli olarak toplumları ikna edebilmek gerekiyordu. Mesele buydu işte.